üç puan alması ve bir galip gelmesi çok önemliydi. Yani bu maçın bence bir numaralı şartı Beşiktaş açısından buydu. Yine taraftarı da geldi, destekledi, takıma sahip çıktı. Biraz takım daha toparlanmış, daha istekli göründü. Daha önde oynamaya çalıştı, önde baskı yaptı, daha çok pozisyona girdi, daha çok şut çekti. Ee, ve anlamlı bir galibiyet aldı. Yani kupa maçı öncesi de e, yine oynayacağı rakibi Ankaragücü. Ankaragücü'nden e, ligde bu, bu galibiyeti alması, üç puanı alması hem e, oynayacağı kupa karşılaşması hem de ligdeki e, en azından biraz bir şeyleri düzeltmek adına, camiasına bir mesaj vermek adına bence çok olumlu bir gece oldu Beşiktaş açısından. Tabii çok sakatı var Beşiktaş'ın. Bir sürü oyuncusu sakat. Yanılmıyorsam sekiz dokuz tane oyuncusu sakat. Kadroda değişiklikler oldu. Kalede değişiklikler oldu. Stoperde değişiklikler oldu. Bekte oldu. Sol beki sakat sakat oynadı. Sağ beki sarı kart cezalısı duruma düştü. Her iki bekte de hala sıkıntılar var. Çünkü Ankaragücü de bayağı hatırı sayılır pozisyona girdi. Hı hı. Direkten dönen e, pozisyonu var. bir sıfır, bir sıfır sıfır iken de var. bir sıfır olduktan sonra da yakaladığı pozisyonlar var Ankaragücü'nün. iki sıfırdan sonra da var. E, tabii onlar da e, salı günkü maç Ankara'da oynanacak. E, ve Ankaragücü şu an e, alt bölgeden bir beş altı puan e, üstü olması lazım. E, kupayı Ankaragücü de çok istiyor, hedefliyor. E, ben salı günü daha bugünkü maça göre daha zor, daha sert, daha mücadeleci bir maç geçeceğini düşünüyorum. Beşiktaş açısından e, özetle e, çok iyi bir moral oldu. Yani Serdar hem Serdar Hoca için hem de e, takıma e, bu takım çürümüş diyen e, Samet Aybaba'ya biraz da belki <laughs> e, mesaj oldu. Takım çürümemiş. <laughs> Takımda değerli oyuncular var. E, onlar da iyi mücadele ettiler. Ghezzal'la Rashica'nın olduğu kanat, özellikle Rashica e, daha hareketliydi. Yani herkes bugün Gedson, yani herkes bir şeyler yapmaya çalıştı. Bir, bir kıpırdanma vardı.
Reha Hocam, e, siyah beyazlar açısından bu maç çok önemliydi. Hem takım açısından hem taraftar açısından. Çünkü tek hedef kupayı düşünüyor Beşiktaş. Bugün kupada oynayacağı rakibi karşısında beş maçlık bir kötü serinin ardından üç puan kazanmanın mutluluğunu yaşadı. Bence olumlu sinyaller de verdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz karşılaşmayı?
Büyük takım olmanın e, farklılığı bu bence. E, oradan başladım en son senin kurduğun cümleden. beş maçtır galip gelemiyor. E, Ankaragücü son üç maçtır yedi puan aldı ligimizde.
Yani baraj o kırmızı çizginin o düşme potasının üstüne çıkıp altı puan farkı yaptı. Yani böyle bir durumda büyük takım refleksi budur. Çıktı, oynadı Beşiktaş. Evet, pozisyonu da e, rakibe verdi ama oyuncular e, bir kere daha yani saha içinde özgürce hareket etti. Bu çok önemli. Bu galibiyete tabii ki taraftarın ve oyuncuların e, yani toparlanmaya, morallerini üst seviyeye geçirmeleri açısından özellikle hafta içi Salı günü çok önemli. Deplasmanda Ankaragücü taraftarın önünde, full tribünler önünde oynayacağı bir maç öncesinde böyle bir e, güven kazanma ihtiyacı vardı Cüneyt. E, bu yönden bakmak daha doğru olur. Çünkü e, yani e, şimdi oynayacağınız rakip de Fenerbahçe'yi eleyip yarı finale kaldı. Yani böyle bir potansiyeli var. Bir de e, yani geçtiğimiz sezonda yine Ankaragücü e, Ömer Erdoğan zamanı yine Beşiktaş'ı kupada saf dışı etmişti. Gerçi o tek ayaklı maçtı. E, o açıdan hafta içi maçından önce hem de rakibinizi böyle yenmek, psikolojik anlamda da bir üstünlük sağlamak, e, bu da çok önemliydi Beşiktaş adına. Tabii şunu söyleyeyim. Şimdi Serdar Topraktepe beşinci teknik adam. Yalnız net bir şekilde söyleyeyim. beşinci teknik adam, dört tane farklı teknik adam çalıştı ondan hariç. Maliyet açısından, kariyer açısından diğer teknik adamların, tabii Burak Yılmaz'ın da bir teknik adamlık olarak kariyeri, kariyeri yok açıkçası. Yani ona yakın diyelim. Serdar Hoca altyapısı var vesaire, bir tecrübesi var Burak'a göre. En iyi performans veren, en ucuz maliyete ama en doğru oynatan, oyun oynatan, Beşiktaş genlerine göre saha içinde bir takım kurgusu yaratan, onlara cesaret veren bir teknik adam. Bu anlamda tebrik etmek gerekir. Yani bu Şenol Hoca'nın, Rıza Hoca'nın, Santos'un yapamadığı işi hem daha önce Santos gelmeden önce oynattığı oyunla iki tane maçta düşün sekiz tane gol buldu. Yani Hatay'a, aynı şekilde Rize deplasmanına keyifli oyunlar oynattı.
Doğru.
O oyuncular istediği gibi saha içinde hücuma çıktılar. Yani bu anlamda Beşiktaş'ta yani bazı şeyleri anlamak da zor. Serdar Hoca o performansı veriyor. Siz iki buçuk milyon euroya bir deneme yapıyorsunuz. Yani artık e, antrenör olarak performans yaşı geçmiş bir teknik adam veriyorsunuz. Sonra yanlıştan tekrar dönüyorsunuz. E, bu anlamda Serdar Hoca'nın da kaldığı yerden tekrar ikinci kez gelip tekrar o reaksiyonu ilk maçta vermesi kupa yarı final öncesi önemliydi. E, Beşiktaş takımı tabii ki e, eksikleri de zaman zaman saha içinde görüldü. Bu da en büyük nedeni Yani hem ilk yarının son on beş dakikalık bölümü ve ikinci yarıda atak sonlandıramadığı zaman çok oyuncuyla çıkıyorlar öne. Çok kontrolsüz yakalandılar. Böyle bir sıkıntısı oldu. Bir de yerleşik savunmada, o organize savunmada e, orta sahayla savunma arasında çok rahat o hatlar arasında Ankaragücü top soktu ve orada pozisyon üretmeye çalıştı. Rövanş maçı öncesi buna Beşiktaş'ın dikkat etmesi gerekir. Ankaragücü de kötü mü oyun oynadı onu da söyleyelim. Kötü de değildi. Onlar da gol bulabilirdi. Yani direkten dönen topları ceza sahası içinde buluştular. Net pozisyonlar vardı. Ee, ama e, Beşiktaş özellikle e, Serdar Hoca'nın bu galibiyetiyle e, hem ligdeki, çünkü ligde şöyle bir şey var. Ligde beşinci olan takım nasıl gidecek konferans ligine? Kupada finali Trabzonspor ve Beşiktaş oynarsa. Şimdi Beşiktaş e, bu galibiyetle beraber ilk dört için de önemli bir hamle yaptı. Üçüncülük hatta için de yaptı. Niye? Kupada farz edelim tabii e, maç oynanmamış. E, yani e, bir senaryo çizdiğimizde kupada elense Beşiktaş ligde mutlaka ilk dört arasında olması gerek. Final oynayamadığı için oradan. Trabzon'da kazanamazsa hele finali. Bunun için bu açıdan da alınan galibiyet e, hem ligdeki sıralama için hem de kupa maçı öncesi çok önemliydi.
Gökhan Hocam e, yeni transferleri de oynatmıyor denilen transferleri de oynattı. Serdar Topraktepe on bir tercihini nasıl değerlendirmek lazım?
Zaten Santos geldiği zaman e, o dönem alınan dört tane oyuncu vardı. Bugün ilk defa dördü birden sahadaydı. İşte Worrell da süre buldu. Ama Worrell için hala bir soru işareti var. Nedir, ne değildir? Bir de kiralık bir oyuncu. Kiralık oyuncu olması açısından ne vereceği de meçhul, kalıp kalmayacağı da meçhul. Yani bir türlü karar verilmeyen bir oyuncu ki kalan beş altı maçta bence karar vermek zor. Onun için Beşiktaş o bölgeye bir tane daha oyuncu bakacak diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde Svensson gene sezon sonu itibariyle gitmesi düşünülen bir takım. Adana Demirspor'dan bilinen oyuncuydu. Kiralık olarak e, şey, alındı ama verdiği performans sezon için yeterli değil. O da gitmesi gereken. Muçi yerinde oynadığı zaman ne yapabileceğini gösteriyor ama yaptığı iş bu, o kadar fazla dribling ve şut atıyor ki. Yani dribling yapıyor. Yani pas verme düşüncesi hep ikinci planda. İlk önce gol atmak için elinden geleni yapıyor. Çok zorlanırsa pas vermeye çalışıyor. Ama sonuçta baktığın zaman herkesin Muçi'den bir ümidi var. Her an bir şey geldi mi bir şey olabilir. Yaptığı driblingler olumlu. Oyuna katkısı olumlu. Hep bir şeyler bekliyorsun. Bence Santos'un ayrılmasında Musrati olayının hakikaten çok önemli bir rolü var. Musrati büyük transfer parası vererek alınan bir oyuncu. Ama baktığın zaman oynatılmayan bir oyuncu Santos tarafından. Santos Portekizli, Portekiz Ligi'nden devamlı şekilde oynayan bir oyuncu, Braga'dan bir oyuncu alıyorsunuz.
Ve sonra Santos bunu oynatmıyor. Geçen haftada oynatmamasının neden olarak sakat olduğunu söylemedi. Yani sakat olmadıktan sonra bu kadar para verilen bir oyuncunun bir şekilde oynaması lazımdı. Ee, sonuçta e, Santos ayrıldıktan sonra oynanan ilk maçta Musrati görev aldı. Bugünkü oyuna baktığın zaman mutlu eder mi seni? beş maç kazanamayan bir Beşiktaş tabii ki maçı kazandığın zaman iki sıfır gibi net bir sonuçla oyun bazılarını e, mutlu etmiştir ama istenen bir oyun mudur? İstenen oyuna yakın mıdır? Bence yakın bile değildir. Yani şu anda Ankaragücü ligde kalmak için savaşan ama altı puanlık o farkı açtığını, arayla düşme e, grubuyla altı puanlık farkı açtığı için biraz daha rahat olan ve önünde salı günü oynayacağı maçı düşen. Ha, buraya puan almaya gelmiş. Dediğim gibi oyunu hiçbir şekilde çirkinleştirmedi. İki takım da oynamaya çalıştı. Yerde yatan oyuncu yok. Devamlı şekilde top oyunda. Orta sahalar mümkün olduğu kadar az kullanılıyor. Devamlı şekilde pozisyonların olduğu bir oyunda Ankaragücü de o pozisyonlara girdi. Oyunu çirkinleştirmedi. E Beşiktaş'ta baktığın zaman Murat'ın dediği gibi bugün Rashica çok etkili bir top oynadı. İşte Ghezzal biraz kıpırdandı. Gedson kendine gelir gibi oldu. Defansta gene o açıkları verdin. Rakip de pozisyon buldu ama sonuçta bu maç için konuşacak fazla bir şey yok. Bu maçtan sonrası önemli. Bu maçı öyle ya da böyle geçtin, bugünü bitirdin. Ama sen devamlı şekilde söylüyordun. Hani Santos geldi, bizim önümüzdeki seneyle ilgili planlarım var dedi. Kadro yapılanmasına katkıda bulunacağım dedi. Önündeki Türkiye Kupası maçını unuttu. E şimdi Santos ayrıldıktan sonra herkesin odak noktası Türkiye Kupası maçı oldu ki Türkiye Kupası'nda bugün sahada olan Ankaragücü'nden ben gene söylüyorum çok farklı bir Ankaragücü olacak. Kesinlikle yani sahada çok daha fazla mücadele eden, çok da isteyen.
Zaten bugünkü kadroya çok ideal kadro diyemeyiz artık.
İdeal kadro diyemezsin. Bu kadroyla bile pozisyon buldu yani. Karakor bir oyun oynandı baktığın zaman.